NATO, ABD ya da şöyle NATO-Rusya krizi sadece Ukrayna gerilimiyle sınırlı değil aslında. Çok daha farklı farklı bölgesel problemler var. Şimdi Amerika'nın NATO'yu da yanına alarak Baltıklar'da, Karadeniz'de olabildiğince Rusya'yı baskılamaya çalıştığı görüyoruz. Askeri üsler kuruyor. Gördük işte İskeçe'den tutun da Trakya'ya kadar, Yunanistan adalarına kadar sürekli asker yığıyor, yeni üsler kuruyor. Çin'de, Pasifik'te, Çin Pasifik'te bir şekilde Çin'i, Karadeniz'de, Baltık'ta bir şekilde Rusya'yı olabildiğince geri itmek istiyor. Ve burunlarının dibine kadar indi Amerika. Rusya bundan son derece tedirgin. Dolayısıyla söz konusu bu hesaplaşmalar, bu çatışmalar sadece Donbas'la sınırlı değil. Bakınız bu Twitter'lara, karşılıklı açıklamalara kadar sirayet etmiş durumda. Çok çarpıcı bir detay getireceğim ekranlarınıza. Şimdi Lavrov diyor ki Rusya'nın Dışişleri Bakanlığı sitesindeki söz konusu paylaşımında NATO Sovyetlerin yetim bıraktığı yerleri devralıyor. Ne demek istiyor? Baltıklar. Ne demek istiyor? Doğu Avrupa, yani Polonya gibi, Macaristan gibi, Bulgaristan gibi daha önce Varşova Paktı'nın içinde yer alan ülkeleri kastediyor. Biz buraları yetim bıraktık. Yetim bıraktığımız, yani Sovyetlerin yetim bıraktığı yeri şimdi NATO devralıyor diyor. Böyle bir çıkışta bulunuyor, NATO'yu suçluyor ve aynı zamanda Lavrov şunu da söylüyor. Oralar hala bizim diyor. Sovyetler döneminden kalan o yapı, o topraklar, o coğrafya bizim. Siyasi nüfuz anlamında da, askeri anlamda da orada varlığımız olmalı diyor. Ve söz konusu Lavrov'un çıkışına, bu açıklamasına bir Polonyalı milletvekili olan Radek Sikorski cevap veriyor. Aynı zamanda iktidarda bir isim. Diyor ki Sikorski, anlayacağın dilden konuşayım diyor Lavrov'a. Anlayacağın dilden konuşayım. Yetim falan değiliz. Çünkü babamız değilsin diyor Rusya'ya. Seri tecavüzcüsün diyor. Çok ağır ithamlarda bulunuyor. Seri tecavüzcüsün. O yüzden özlenmiyorsun bu topraklarda, yani Polonya'da, yani Doğu Avrupa'da. Bir kez daha denersen diyor, oraya tekmeyi yersin. Malum yere tekmeyi yersin diyor milletvekili Polonyalı. Hem de Rusya Dışişleri Bakanı'na siz tecavüzcüsünüz diyor. Rusya'yı suçluyor. Sovyetler geldi bu topraklara tecavüz etti. Bizi öyle kontrol altına aldınız diyor. Bir daha sakın denemeyin. Denerseniz tekmeyi yersiniz. Mesele sadece Ukrayna meselesi değil. NATO ile Rusya, Doğu Avrupa'da da Baltıklar'da da şu anda karşı karşıyalar. Yeniden belki de iki kutuplu net bir dünya olmasa bile Soğuk Savaş metazorlarının belli başlı başlıklarını sanki bugün yaşıyor gibiyiz. Bir nevi dejavu.